Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Pegasus'u inceleyeceğiz. Pegasus'ta son durum ne? Düşer mi? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle teknik tarafa geçmeden temel tarafta bildiğiniz gibi virüs olayı yaşanıyor arkadaşlar. Bakan Koca'nın açıklamayla birlikte sektör olarak sert satışlar görüldü ve şu anda da bu satışlar endeksi düzeltmeyle beraber devam ediyor. Şimdi burada Pegasus tarafında en önemli konu virüs koronavirüs kadar etkili olursa arkadaşlar bu fiyatlar yani daha doğrusu düşüşler devam edecektir. Bu kaçınılmaz bir gerçek. İşte uçuş yasakları, kapanma vesaire gibi önlemler olursa maalesef sektör çok olumsuz etkilenip düşüşlerine devam edecektir. Ancak bu virüsler koronavirüs kadar etkili olmaz, kapanma olmaz, işte uçuş önlemleri vesaire gibi tedbirler alınmaz diye düşünürseniz de bana sorarsanız Pegasus'taki geri çekilmeler alım fırsatıdır. İşte bu iki risk var. Bu riski almak da size kalıyor arkadaşlar. Virüse inanırsanız işte etkili olur, etkili olmaz. Tamamen sizin risk algınıza kalmış. Ancak uzun vadeli düşünüyorsanız Pegasus tarafında geri çekilmeler dediğim gibi bana sorarsanız alım fırsatıdır. Eğer portföyünüzde de yoksa bir havacılık sektöründen firma, özel bir şirket olduğu için, temel tarafı da iyi olduğu için, bu senede iyi bir sene geçirdiği için portföyünüze ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten 758 %5'in üstünde günlük bir düşüşte 758 seviyesine kapanış yapmışız. Pegasus'un genel düzeltmelere baktığımda %30'u aşmayan düzeltmeler gördük arkadaşlar. Şu anda zaten en son zirvesinden bakıldığında %20'nin üstünde 23'e yakın bir düşüş gerçekleştirmiş. O yüzden yarınki açılış önemli. Yarınki %5'lik %6'lık bir düşüşte bir kademe alım gerçekleştirebilirsiniz. Zaten burada önemli bir nokta. Fiyat bunun altına gelip tuzak atıp da dönebilir. Çünkü bu trend çizgisi önemli. Buradan da tepki gelebilir. O yüzden bu seviyeler önemli, takip edelim. Yani yarınki açılış o yüzden önemli arkadaşlar. Negatif bir fiyatlama olursa bu direnç çizgisinin altından alımlar gerçekleştirebilirsiniz. 748 burada ilk destek olarak takip edin. 48'in altında bir kademe alabilirsiniz. Ondan sonra izlemeye geçin arkadaşlar. Onun altında da 718-720 seviyesi var ve en son olarak da 144 günlük hareketli ortalamamız olan 663 seviyesi var arkadaşlar. 656'dan geçiyormuş. Ben bunu destek olarak işaretlemiştim. EMA'da 656 seviyesinden geçiyor arkadaşlar. Bu fiyat EMA'nın altına çok fazla sarkmamış. Burada gördüğünüz gibi tuzaklar oluşmuş. Geri çekilmeler gerçekleşmiş ancak üstüne çıkmasına başladıktan sonra trendine devam etmiş. Yani fiyat satışlar olursa bu seviyeye kadar düşüş olabilir. O yüzden buradaki kademeleri yağlayan arkadaşlar destek seviyelerini önemli takip edin. Dediğim gibi uzun vade düşünüyorsanız, virüs tarafında sorun olmayacağını düşünüyorsanız burada geri çekilme alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Yarınki açılış bu yüzden önemli.
İlk etapta 748'i takip edin. Kırılırsa bu seviyenin altından bir kademe giriş yapın ve beklemeyi tercih edin. Sonra tepkiler gelirse ilave yaparsınız veya düşüşlerde yeniden kademeli alım gerçekleştirebilirsiniz ki buradan bir tepki gelmesi durumunda fiyat ilk etapta 801 seviyesine gidebilir. Burayı bir dener. Buranın üstünde kalırsa biraz daha trend çizgisine yaklaşacaktır. Yani 823-830 seviyelerine doğru burayı kırarsa zaten arkadaşlar bu düşüş tamamen bitmiş olacak. Yani Pegasus tarafında kısa vadede yükseliş hareketlerinde 801 direnci bizim için önemli olacak. Bunun üstünde tepki hareketleri gelebilir. Ancak 830 seviyesini aşabilirse, yani 823-830 seviyesinin üstünde kalabilirse bu düşüşü tamamen kıracağı için devamında da trendin devam ettiğini görürüz. Bu da bizi 908 ve ardından 983 seviyesine götürür ki uzun vadede de bu zirve aşılırsa yeni bir zirve hareketi beklenir. Bu uzun vadede 983'ün kapanışlarda burada yine trendimizi takip ederiz. Burada zaten gördüğünüz gibi katlama yapılmış. Katlama yapıldıktan sonra da trend çizgisine ulaşamadan fiyat tekrardan ana trend çizgisinin geri dönmüş ve bu trendi de kırmış. Bunun üstünde fiyatlama, yani 983'ün üstündeki fiyatlamalar teknik olarak arkadaşlar yeni bir zirve arayışı olur. Bu da bizi arkadaşlar 1170-1180 seviyesine doğru götürecektir uzun vadede. Kısa vadede değil, kesinlikle uzun vadede arkadaşlar. Yani 983'ünün kalabilirse o zaman 1170-1180 seviyeleri uzun vadede Pegasus tarafında hedeftir. Kısada 748'i desteğimiz var. Yarınki açılışta takip edin. Bunun altına sarkarsa özellikle %5, %6, %4 gibi bir düşüş görürseniz arkadaşlar bir kademe almayı ihmal etmeyin. Sonra izlersiniz zaten. Baktığınız düşüş devam ediyor. Buralardan artık dönüş olma ihtimali yüksek. Dediğim gibi Pegasus'ta çok böyle derin satışlar daha önceki taraflarda görmedik. O yüzden %23'lük bir düşüş olmuş. 30'a kadar normal karşılanabilir. 30'un altından artık Pegasus ucuz olarak değerlendirip ederinin altında olduğunu düşünerek alım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Uzun vadede 983'ü yükseliş devam eder. Kısada 801 geçirse biraz daha burada satış baskısı rahatlayacaktır. 830'un üstünde de düşen trendin kırılması, yani bu kanal hareketin kırılması beraber fiyat artık tersi yönde hareketlerine başlaması sürpriz olmaz arkadaşlar. Pegasus tarafı bu şekilde. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.